Dermişim.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam etmek zorunda kalıyoruz.
Alıyoruz.
Çünkü anda ben tüm fidanları attım yanlışlıkla, biliyor musunuz?
Nereye attın?
Tüm fidanları yanlışlıkla attım.
Aha. Aha bir tane var. Onu ek.
Diye. Yardım lazım mı? Artık o kadar koşmuyorum.
Değil oğlum. 4 tane kurtla saldırıyorum yani, bir şey olmaz ya.
Ya neredesin, gel söyle, söyle de geleyim. Bak haritadan <laughs> gördüm.
Kurtla Mevlana gibi dönüyorum yani.
Şuradasın, dur, şuradasın. Geri geldiğim işte dostum, yüzün gülsün be. Öldürdüm. Bu sen değil misin?
Oğlum daha demin metal gözüküyordu içeride. Ne oldu bu ne?
Geldiğim işte dostum. Geliyorum işte dostum. Yüzün gülsün be.
Yo, yüzüm gülmeyecek.
Oğlum şu çocuğu... Oğlum dur. Beşini de öldürdün mü beşini?
Hayır oğlum, ben o çocuğu kurtarmaya çalışmadım ki.
Ya oğlum iki tane
Sen bunu biliyorsun.
Öldür onu. Öldür onu. 3 vuruşta gidiyorlar zaten.
Şimdi yine vatan kalkar bu aşkla.
Yemek, yemek, yaşasın, yaşasın, yemek, yemek. Öldür onu.
Tamam, son bir tane kalmış.
Biz yabani bir adamız.
Aha, mağaraya geliyorum arkadaşlar.
O kim lan?
Çocuğu kurtardım ben anasını. Tamam.
Oha, ben o sandım orada.
Acıktım oğlum.
Aç artık şunu. Oğlum anahtar nerede?
Ya anahtar çıkmadı hiç.
Oğlum açlıktan öleceğim lan.
Hiçbirine anahtar çıkmadı.
Nasıl çıkmadı?
Ne bileyim, anahtar mı çıkması lazım?
Öldün.
Oğlum kurt kaybolmuş o zaman.
Öldün.
Nerede kurt?
Oğlum şey.
Tüm kurtları yedim. Ay öldürdüm oğlum. Bak şurada parlıyor, dur şurada ya, şurada körüz ya biz ya.
Oğlum
Üzüme benzeyen şey, üzüme benzeyen şey çilek diyorlar.
bende gözükmüyordu sen öldürdüğün için. Demek ki senin suçun.
Oo.
Aç böyle hemen.
Kızı kurtar.
Gelsin küçücük.
Sen kurtar, ben de sandığı açacağım.
Aha. Allah'ın kızı.
Aldık.
Kız değil o. Çocuk.
Çocuk.
Oo.
Şimdi Allah ne verdiyse gideceğim.
Al hepsini. Karnımız aç. Yemiyoruz hiçbir şey.
Arkadaşlar saldırıya uğrayacağız ha, haberiniz
Ya bu göz.
Al hepsini.
olsun. Öleceğiz şimdi hepimiz. Mis gibi. Hazır
Öldük.
Ne bandaj var.
mısınız ölmeye? Git yemek ye Mahmut öleceksin yoksa sen abi.
O bandajı basacak mısın? Yemek, yemek, yemek.
Hey çocuk.
Ya bu gece gel ya bu gece gel.
Nereye gidiyor bu çocuk? Oha, o yemekler ne?
Tabii ki hepsini ben koydum.
<laughs> Adam <laughs> ye hepsini.
Oha lan.
Fatih sen çok saldırmana gerek yok çünkü ben hepsini keseceğim, merak etme.
Oğlum şu çocuğu bari yardım edin lan.
<laughs> Baka girdim.
Çocuk orada duruyor. Bunu kurtarın oğlum. Çocuğu harcarlar burada.
Aha gece oldu. Gizemli bir grup ateşine doğru ilerliyor.
Allah. Ay çocuk gel buraya lan çocuk. Şu oğluma koyayım seni gel.
Fatih çok saldırma.
Kız değilmiş lan, ben başındaki şeyi saç sanıyordum.
Tamam mı?
Ha?
Çok saldırma.
Niye?
Öleceksin yoksa.
Anam bilmiyorum.
Niye?
Lan geliyor.
Ne geliyor?
Buradan geliyorlar.
Şey geliyordu.
Öldür onu. Öldür onu.
Arkanda bir tane daha var. Of, çok kolay lan bunlar.
Evet oğlum, hala mızrağımız var yani.
Mızrak öldürün, mızrak öldürün.
Bunu bir atalım şöyle dışarı.
Şunu da atalım.
Bir tane daha var.
Yakın onu.
Ya onu da sen öldürürsün.
Yak onu.
Öldüremem. Öleceğim.
Ölme. Ölme.
Sen benim arkadaşıma mı lan?
Oğlum hepsini yediniz mi meyve şeyini ya? Meyvelerini diyorum.
Aa, para yığını.
Yemeği. Yemin hepsini yemişsiniz ya.
<laughs>
Hiçbir şey kalmamış.
Acaba kim yedi? <clears throat> Acaba.
Acaba kim yedi?
Bir tane şey var.
Kesinlikle biz yemedik.
Kesinlikle ben yemedim.
Evet. Mesela bu oyuncu yemedi.
Neyse.
Kesinlikle aç değiliz şu anda. Tokuz.
İnşallah küçük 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 yerim seni. Oo, görüyor bak ne oldu. Bulundu bulundu bulundu.
Kayı.
Şimdi bir tane daha var.
Kim osurdu?
Ben değil.
Kaç gün? 5. günmüş.
Başka ne var lan çantamda?
Sen 3 gün yaşayıp ölmüşsün.
Wow.
Oğlum tavşan tahtanın içine girmiş. Öldüremiyorum.
<laughs>
Şuna bak.
Nerede lan?
Nerede lan o?
<laughs> Yandan vur.
Bakayım <laughs> o tahtanın içine girmiş. Bu tahtanın.
<laughs> Bu tahtayı kaldırın beyler.
Kafası gözüküyor benim tarafıma gelirken.
Ha gördüm.
<laughs> Bak. Aha, 6. güne geldik.
<laughs>
6.
Bu ses ne lan?
gün.
Ne istiyor lan bu? Gold pelt. Taş. Onu bana ver. O benim.
Ben aldım.
Onu ben aldım.
Ben görmedim.
Hayır, öldürecek seni.
Tüfek.
Tüfek aldı. Aa, vur onu.
Osu ahaha.
Aa.
Lan odun topla lan, koş koş koş.
Odun toplayalım.
Şu an toplanmaz ki.
Şimdi mi toplayalım?
Ya topla en azından inşallah.
Ya abi ya.
Toplanmıyor oğlum.
Aç.